SEO, yani arama motoru optimizasyonu, dijital dünyada görünür olmak isteyen her marka ve girişim için vazgeçilmez bir yetenek. İstanbul'da, Türkiye'nin en dinamik şehirlerinden birinde SEO uzmanı Halil İbrahim Er tarafından sunulan bu özel SEO kursu sizi dijital rekabetin bir adım önüne taşıyor. Bu eğitim hem teorik bilgileri hem de sahada test edilmiş uygulamaları kapsıyor. Google algoritmaları, anahtar kelime analizi, site içi SEO, backlink stratejileri ve teknik optimizasyon gibi konulara odaklanılıyor. Eğitim sonunda kendi projelerinizde veya müşterilerinizin sitelerinde profesyonel SEO çalışmaları yapabilecek seviyeye geliyorsunuz. Halil İbrahim Er, yıllardır sektörde aktif olan birçok markaya danışmanlık vermiş deneyimli bir uzmandır. Eğitim sürecinde doğrudan ondan mentorluk alma şansınız olacak. Eğer siz de İstanbul'da yüz yüze, uygulamalı ve gerçek sonuç odaklı bir SEO eğitimi arıyorsanız bu kurs tam size göre. Başvuru ve detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz.